Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melek. Videomuza hoş geldiniz. Bugün Roblox oynayacağız yine. Herkes ya böyle beklemek sıkıcı oluyor ya. Ben de ne yapıyorum biliyor musun? Çok iyi taktik kullanıyorum arkadaşlar. Sıkılmamam için böyle yapıyorum. Keşke hızlandırmayı bilseydim. Goat. Goat. Goat hangi hayvandı ya? Keçi. Sen keçi misin, adına Goat koyuyor? Goat diye okumuyor ama. Kılıçlara basıyorum. Buralarda en sevdiğim kılıç da var. Dur arkadaşlar. Ziyaret. Değiştirmişler biraz oyunu. Oraya Aa, temel geldi. En sevdiğim kılıçla oynayacağım ben. Bu. Bir pink ama çok güçlü bu. Ben bunu kullanıyorum, çok güçlü. En iyi çıkan bu benden. Arkadaşlar yanlış. Neyse. Ziyaret seçelim. Ben bu oyunu çok iyi. Çok iyi ama bazen unutuyorum. Videoda olmayı arkadaşlar. Rendeleri unutsam rendeleri. Ses çıkartamıyorum. Böyle susup kalıyorum. Genellikle öyle oynuyorum çünkü ben. Arkadaşlar bir de bu oyunu geçiyoruz. Sinir bozuldu arkadaşlar. Siniri bozuldu. İlk ben öldüm. Ben diğer tur şey turları ses niye çıkmıyor? Neyse arkadaşlar. Özür dilerim ama bir sorun çıktı. Bir sorun şeydi. Şey bozulma sorunu çıktı da.
Oyuna her gün geliyorum da. Bana niye he- hediye vermiyorlar? Neyse. Aa, son üç tane kişi kalmış. Bakın, bu benim karakterim. Diğer oyunlarda karakter gözükmüyordu. Ben saçları pembe arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Başka bir şey arıyor ya. Çekiyor. Video çekiyor. Ya arkadaşlar, bir şey değil, video çekiyor falan diyorum. Videodan çıkmak istiyorum. Neyse arkadaşlar. Çok konuşmadan, konuşmadan video çekemeyeceğim. Çünkü yazıyorum falan. Bu ölme şeyine geçiyoruz arkadaşlar. Neyse. Hayal top. Neyse. Genellikle ben bu oyunları susup e, şey yap yaparım. Ama çok susmuyorum şimdi. Peki. Çok iyi öldürdü. Ben öldürdüm sayılır ama hiç öldürdüm.
Arkadaşlar sustuğum için özür dilerim. Dalmış oyuna. Hmm, çok dalıyorum ben oyuna. Özür dilerim, <laughs> çok dalıyorum oyuna. Odaklanmak önemli. Buralarda susmak gerekiyor ama çok susmak istemiyorum. Ama susacağım. Şimdi on iki seviyeye geçerim ben. Arkadaşlar. Yes. İşte bu. Çok iyi oynadım. Söylemiştim güzel oynuyorum diye. Piu yetenek. Sen de. Bir video çekiyorum. Hehe.
Neyse. Arkadaşlar <laughs> ne yapalım bilmiyorum ama öldüm ya. Neyse ya arkadaşlar, bu oyunu çok sevdim. Seviyorum. Ee, devam etmek istediğiniz like sayısından anlıyorum. E yorum. Like ile yorum atmayı unutmayınız. Şimdilik bay bay. Öptüm.